Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Bugün arkadaşlar kitap elime geçti. Geçer geçmez de hemen bir tanıtım videosunu çekeyim dedim. Evet, iptal edilen konulara göre hazırladığım yeni kitap arkadaşlar. Küçük cep kitabı boyutunda arkadaşlar, bu şekilde birkaç tane aldım geldim göstereyim diye. Ö S Y M'nin güncellediği yeni A Y T edebiyat konularına göre hazırlanmıştır notumuz var. Tam yüz bir soru ama nasıl bir yüz bir soru hocam? Sınavdan önce çözülmesi gereken yüz bir soru. Mutlaka ama mutlaka sınavları önce bitirmelisiniz. Zaten şöyle yirmi yirmi beş sorudan dört beş günde çok rahat bitebilecek bir kitap. Genel formatı, görüntüsü bu arkadaşlar. Aman dikkat. El boyutu. Ya benim elimde gerçi büyük ama el boyutu cep kitabı hocam. Gayet güzel, böyle elinizde yanında taşıyacağınız bir kitap formatında. Bakın bol bol metinli, oldukça uzun sorular. İlk soru zaten inanılmaz. yüzde yüz karşımıza gelecek soru. Şiir verme, şurası. Şiir verme ve hangi gruba ait olduğunu sorma sorusu gibi gibi gibi. Tam yüz bir tane soru ve her sorunun altında karekod var arkadaşlar. Bu karekodu okutarak çok rahat çözümleri benden dinleyebileceksin. En sonunda zaten adreslerimizin falan olduğu bir kısım söz konusu. Evet. A Y T Edebiyat Video Çözümlü Soru Bankamız yüz bir soruluk sınavdan önce çözülmesi gereken yüz bir sorudan oluşan kitabımız piyasada satışta arkadaşlar. Şu an Trendyol'da önümüzdeki günlerde birkaç gün içerisinde kendi kitabımızdan de Pelikan'dan da ne olacak? Satılmaya başlayacak hocam, oradan da alabileceksiniz. E o zaman haydi görüşmek üzere, kolay gelsin.